Agalar MC'de Part 2'yi çekiyoruz. Yine bir sürü oyunlar oynayacağız. Açabilirsin. Arkada yanımda yine Maxy Bob var.
Evet.
Ama o da arkasında videosunu editleyecek. Bu yüzden birazcık rahatsız etmeyeceğiz onu. Şu anda tek aktiflik tam Manhunt'ta, ben de Manhunt vs gideceğim. Allahümme.
Ne diyorsun oğlum?
Vurma. Vurma lütfen. Lütfen. Allah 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 Allah, hayır hayır hayır. Ah, abi vurma vurma vurma. Oo. Geliyor mu hala? Çat. Lan. Çat. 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 Arkadaşlar ben çok iyi bir oyuncuyum ya. Abi ben hiç Manhunt istemiyorum ki. Acaba sana mı girsem? Ama kristalde de berbatım, o yüzden Manhunt gireceğim. O zaman şöyle yapalım. Şimdi biz size bir sukulaç gösterisi yapacağım az sonra. Da bu eşek adam çekilmezse bana vuracak ya. Hemen gel. Gel lan. Velet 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 velet. Hoppa, yes be, yes be, let's go, let's go. Kudursunlar diye şuraya koyayım. İttireyim, ittir. İttiremedim. Şimdi kaç. Allah. Allah. İyi. Vurmayın bana. Şimdi sukulaç gösterisi. Uf. Bir dakika. Bana dalmayı speed portal deneyeceğim. Tamam, dalmaya geliyorum şu an. Speed portal deneyeceğim. Lan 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 lan. Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan. Arkadaşlar bu part 2 ama zor teki gibi bir şey oldu ya. Kimseyi yenemedik. Şimdi yanıma bir Maxy diye biri gelse var ya olurdu. Ama gelemeyecek. Ah be, sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Bu beni oklamazsa benim adım Selim değil. Hayır zaten değil. Değil ki, ne alaka? <laughs> Hoppa lan abi. Ya birazcık osuruk olduk yani. Şu eve gideceğim. Şu eve.
Şurayı kazacağım. Lan, lan. Heh. Ne? Köy evine gelin lan adamlar. Köy evine gelin lan. Lan bebeler. Bebeleler. Evet, çok iyi konuştum. Eyvah, gelecekler galiba. Ay. Lan. Eyvah eyvah. Eyvah. Lan. Allah Allah Allah. Allah. Hadi izleyin ve öğrenin arkadaşlar. Hadi.
Yeter lan yeter! Yeter! Yeter!
Diyecek bir sözüm yok.
Ne oluyor lan?
Şimdi Clutch izleyin. Gerçekten son arkadaşlar. Son son. Hop. Hadi. Yes be. Mission completed. Dırı. Hoppala. Tındıdıdın. Tındıdıdın. Arkadaşlar, bu videoda çok beğenirse part 3 gelecek. Ya pardon, 35 like gelirse. 35 biraz az gibi. Ama benim için fazla abi. Hatta birazcık da arkadaşlar 90 abone oldum. 100 abone olmama lütfen yardım edin. Bu videodan 10 abone kazanalım benim için her şey. Tamam. Evet.
V A V. Hayır, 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 hayır.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Şimdi birazcık eğlenceli eşyalar yapacağım. Bakalım kalkanlı meyze girersem biri benim için gelir mi be? Kalkanlı meyze en sevdiğim çünkü. Bir dakika birazcık alıştırma. Hop. Hop. Bir dakika şuraya bir şey yazacağım. Neydi? Kalkanlı meyz gelenler adamın dibi dibidir.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam, çok iyiyim, çok iyiyim. Abi. Lan. Abi geldi abi. Adam vermiş demek ki. Ben mi aldım galiba arkadaşlar gerçekten yani. Yani bu kadar da eşeklik yapamam yani. İnsanları çağırıp osurukluk yapamam. Lan, lan sen. Lan abi ben niye böyle osuruk gibi oynuyorum bugün ya? Şöyle bir Maxy gelse oynayacağım ya. Sakinim. Neredesin, ne oldu? Aa, ne oldu lan?